Burada bir şey olmaz. Bakın böyle düştüğümde bir şey olmaz. Çünkü kendi kendime atıyorum. Ama rakip size attığı zaman, yani arkadaşınız size attığı zaman öyle yavaş olmayacak. Bakmayın şimdi yavaş çalışıyoruz böyle. Elini sağlam vur. Şimdi yavaş çalışıyoruz. İleride bunu hızlı çalışacağız. Anladınız mı? Hızlı çalışacağınız zaman o dirsek öyle geldiği zaman omuzunuz kırılır. Bu yüzden antrenman başında düşüşlere daha çok özen gösterin. Tamam mı? Bilmeyenleri bak en başa alırım. Bir ay, iki ay sadece düşüş çalıştırırım. Yoksa o riski alamam ben, kolunuzun kırılma riskini. Bunu siz isteyeceksiniz. Herkes istiyor mu savunma sporunu öğrenmeyi?
Evet.
Ha?
Evet.
O zaman söylediklerimi birebir yapacaksınız. Tamam? Çünkü sadece bu hareket değil. Daha bir sürü hareket var. Bunun dışında da bir sürü hareket var. Öne doğru atışlarımız da var. Tamam? Kalk oğlum. Ondan sonra şu an dışa doğru çalıştık. İçe doğru atışlarımız olacak. Bunların hepsi neden? Kolu bırakmayın diyorum bir de. Kolu neden bırakmayın? Tuttum. Rakibimi düşürdüm. Bu şekilde. Düştü. Yapacağım hareket bu.
Kol kırma hareketi.
Kol kırma hareketine gireceğim. Tamam mı? O yüzden bırakmayın. Veya kalk. Durdu. Tekniğimi girdim, denk geldi. Buradan yine kapanacağım. Üstüne kapanacağım. Tamam mı? Hücuma geçeceğim. Pozisyon alacağım. Kaçmasını engelleyeceğim. Onları da öğreneceksiniz tek tek. Hepsini tek tek öğreteceğim. Bu yüzden bakın düşme çok önemli. Öne doğru düşüşler de çok önemli. Kalk. Bakın şimdi öne doğru düşecek. Bak onun hareketi. Geldim, hızlı teknik girdim. Değil mi buradan? İçeriye doğru. Hop, öne düşüşünü yap. Elini koyma yere. Evet. Normal kendini serbest bırak, öne düşüşünü yap. Duruyor.
Osman Sıraç Balcı.
Geldim.
Osman Sıraç Balcı.
Girdim. Hop.
Danışmaya gelir misin oğlum?
Arkadaşınız şu an aranızda en iyi düşen, o bile daha hazır değil.
Hocam
Koş. Anladınız mı? Şimdi ufak bir eğlence yapalım ama hepiniz değil.
Hocam ben. Hocam ben. Hocam ben. Hocam ben. Ben ne yapmadım?
Hayır, dur.
Hocam ben ne yapmadım? Hocam. Hocam lütfen. Hocam lütfen hocam lütfen. Allah rızası için.
Gel.
Hocam Allah rızası için.
Gel gel.
Ya evet.
Gel. Hayır oğlum geç oğlum. Gel buraya kapan. Dizüstü. Kapan yere.
Kapan. Yan dön. Dön, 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 dön. Bunun üstünden düşüş yaparım diyen kim?
Hocam. Hocam, hocam.
Hocam.
Sessiz, sessiz, sessiz. Gel oğlum.
Hocam.
Koş, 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 koş. Hızlı, hızlı. Güzel.
Hocam, hocam, hocam.
Gel oğlum. Gel, düşüş yap. Düşüş yapacak mısın? Yapabilir misin? Yap bakayım. Tamam, kapan, kapan. Kapan yanına.
Hocam, hocam, ben yapacağım.
Hocam.
Üstünden atlarım diyen.
Hocam, hocam.
Şuradan başlayalım.
Hocam yaptırmışsınız.
Gel oğlum.
Hocam ben yaparım.
Hocam ben yaparım.
Ucundan atlar mısın?
Hocam atlarım.
Hocam atlarım ben.
Hocam ben atlarım. Hocam ben atladım.
Hocam test
Test edemezsin oğlum, bir tarafın kırılır.
Hocam deneyebilir miyim?
Tamam, bırak.
Hocam yaparım hocam.
Bırak,
Hocam yaparım hocam.
Hocam yaparım.
Çok basit.
Gel kapan önüne.
Hocam ben yaparım.
Gel kapan önüne.
Hocam ben hepsini yaparım. Hocam.
Geç kapan önüne.
Ben de yaparım. Hocam. Hocam.
4, 6, tamam, kapat. Kapat.
Hocam benim rekorumda 3. Hocam.
Bak, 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 bak.
Ahmet çık oradan, çık. Ahmet çık.
Hayır, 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 hayır. Çık, çık. Gel şuradan çek. Hayır, hayır, ezilirsin, ezilirsin.
Hocam ben de.
Yeter oğlum, ısınmadım ben. O yüzden ancak bu kadardan atlarım. Geç.
10 tane daha atladınız oldu mu hocam?
12'den de atladım oğlum.
Hocam çok güzel açı çektim hocam. Nereden? Tam böyle mi hocam?
Haydi. Selam sırasına girin.